Program.
Bu hususta devlet de zaten emin adımlarla ve de çok ciddi bir e, çalışmalar yapıyor.
Evet.
E, akademisyenler olsun, idari yönden de soruşturmalar gerekli olan ya- e, bütün açıklamalarıyla toplumun da gözü önünde yapılıyor.
Evet. Devam ediyor. Evet. Evet.
Sevgili başkanım, bu hususta gelirken izlenimleriniz nasıldı?
Şimdi e, gelirken bir kere e, çok huzurlu döndüm. Çok mutlu döndüm. Biz bir gönül köprüsü kurduk. Şimdi e, dedik ya, yani Türkiye'nin her karış toprağı bizim. E, buradan kalktık. Sur'daki o mevzilere kadar girdik. Yani benim polis kardeşim, asker kardeşim, benim teşkilattaki arkadaşlarım orada görev yapabiliyorsa benim de gitmem gerekiyor. Bir kere bunun bir vicdanen huzuru vardı. Yani gittim, teslim ettim. Çok mutlu döndüm. İki, evet devlet orada ve devlet güçlü. Onu da gördüm. Ondan da ayrı bir mutlu oldum. Bir eksiklik yok devletin. Ve üç, kararlılığı gördüm. Kesinlikle devlet kararlı. Terör bitecek. Ve kesinlikle ve kesinlikle biz sadece P K K ile mücadele etmiyoruz. Biz belki de bütün dünya güçleriyle terör örgütleri arkasında bir mücadele yapıyoruz. Şu anda coğrafyada hepiniz seyrediyorsunuz. Hepimiz bütün kamuoyu da görüyor ki e, terör örgütleri arkasında bir devletler savaşı var. Biz P K K ile mücadele etmiyoruz. P K K bizim muhatabımız değil. P K K'yı bizimkiler, bizim askerimiz, polisimiz boğar. Bir kaşık suda boğar.
Yani bir buzdağı gibi görünen tarafı var, bir de görünmeyen tarafı var.
Kesinlikle. Görünen yüzü. Onun arkasında farklı şeyler var.
Evet.
Bunu gördük yani. Ama çok e, orada biz bir kere teşkilatımıza verdiğimiz moralden dolayı, e, askerimize, polisimize vermiş olduğumuz moralden ve manevi destekten dolayı ben çok mutlu döndüm. Çok huzurlu döndüm. E, bir daha gitmek istiyorum. Yani ki, yani bir daha gitmek istiyorum imkan olduğu takdirde.
Ben başkanım bir şey sormak istiyorum orada hemen.
Buyurun.
Ee, peki bu mektupların e, karşılığını çocuklara tekrar öyle bir şey yap- olabilir mi?
Evet. Evet. Şimdi şöyle biz e, arkadaşların hepsi oradaki hepsine biz irtibat telefonlarımızı verdik. E, hepsi çok şey, biz de teşekkür etmek istiyoruz dedi. Hatta bir mesaj attı bir polis memurumuz da. Yani bundan dolayı çok mutlu olduklarını, bu irtibat şeylerin olursa biz de ulaştıracağımız diye. Hatta hemen e, mesela bilgi evindeki çocuklar yazmış, oraya döndüler. E, oradan aynı şekilde o çocuklara benden bizzat hediye gönderen bir komiserimiz vardı. Onları yerine getiriyoruz. Ve müthiş bir etkileşim oldu. Çok mutlu olmuşlar. Yani özellikle şu mutlu etti. Bu proje Gölcük olarak biz yaptık. Ben diğer siyasi partilere de tüm Türkiye'de örnek olmasını arzu ediyorum. Postayla göndermek değil. Mevziye gidip o mevzideki sobanın başında adamla çay içmektir.
Ve parlamentoda grubu bulunan partiler bu vatanı seviyorlarsa aynı alanda aynı cümleleri cevap olarak vermeleri gerekir.
Ben gittim. Tabii. Gitsinler. Buyurun gitsinler. Gitsinler. Ben gittim orada esnafta çay içtim. Ben gittim orada simitçi kardeşimden çay içtim.
Yani parlamentoda biz varız demek değil de vatanın her noktasında bütün siyasi partiler olmalı.
Tabii. Bizim amacımız zaten buradan giderken o bizim temsili götürdüğümüz maddi yardım değil.
Evet.
Gönül köprüsü kurduk. Biz buradan oraya sevgi götürdük. Muhabbet götürdük. Samimiyet götürdük. Dostluk götürdük. Biz dedik ki yalnız değilsiniz dedik.
Evet.
Doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle biriz dedik. Ama bunun dönüşü gerçekten hem oradaki her kardeşimiz, vatandaşımız çok memnun oldu. Vatandaşımız samimi. Vatandaşımız çok samimi, gördük onu. Polisimiz, askerimiz zaten canını vermeye hazır bir psikolojide.
Zaten aynı pozisyonu geldiniz burada.
Evet, yaşadık.
Bayram kardeşimizle değil mi?
Bayram kardeşimizden yaşadık.
Bayram Özdere Sur'da şehit oldu.
Yo, şeyde Cizre'de oldu.
Cizre'de mi oldu?
Cizre'de oldu.
Aynı bölge sayılır nasıl? Aynı özellikle. Ve burada da onun cenazesiyle karşılaştınız. Ben fotoğrafınızı gördüm. Böyle bir e, çok üzüntülü bir durumunuz vardı.
Evet.
Yani
Şimdi e, acıyı yaşamak lazım hocam. Ateş düştüğü yeri yakıyor değil mi?
evet.
Şimdi e, orada benim şimdi abim yirmi yedi yaşında rahmetli oldu. E, şehit kardeşimizin kardeşi de o acıyı yaşarken empati yapabiliyoruz. Şimdi e, acıyı hissetmezseniz olmaz. Acıyı paylaşmazsanız olmaz. Aynı şekilde mutluluğu da sevinci de paylaşmazsanız olmaz. Yoksa bu görevi yapamazsınız. Dertlenmek lazım. Yani hep söylediğimiz bir şey var. Mevlana'nın bir sözü var. Nerede aç varsa açlığı hissedeceksiniz. Nerede üşüyen varsa üşüyeceksiniz. Ben gittim oradaki kardeşimizin derdiyle dertlendim. Mutluluğuyla da mutlu oldum. Önemli olan bu. Şimdi oradaki kardeşlerimize bu gönül köprüsünü kurmuşuz. O kadar mutlu oldular ki. Dünyalar onların oldu. O kadar moral buldular ki. Oradaki e, bir çocuğun hastalanması, zarar görmesi bizim zarar görmemiz. Oradaki bir kardeşimizin uykusu kaçarsa bizim uykumuz kaçacak. Eğer biz işte bu birliği sağladığımız zaman Türkiye'nin sırtı yere gelmeyecek. Bu ellerimiz birleşecek. Bu elleri, ben bir şey söyleyeyim mi size? Hiç kimse Türkiye'yi bölemez. Hiç kimse Türkiye'yi parçalayamayacak. Bunu net gördük. Öyle bir milletiz ki biz. Başka milletlere benzemeyiz. Ve kesinlikle bizi kimse parçalayamayacak, bölemeyecek. Et tırnaktan ayrılmaz. Bunu gördük orada yani.
Aynen, aynen. Sevgili başkanım, e, tabii burada siz de ayağınızın tozuyla geldiniz ya bölgeye. Bugün akşam on sekiz otuzda toplantınız var teşkilatlarınızda.
Evet.
Sanırım AK Parti teşkilatı da oradaki tabloyla buradaki tabloyu karşılaştırma sizin de ısrarla anlatacaklarınız olması açısından onlara da çok büyük iş düşecek.
Evet.
Yani en azından yatan partili değil de çalışan her noktasıyla hizmet eden partilinin de Gölcük'te onun özelliğini duyması gerektiğini sanırım vurgulayacaksınız.
Evet. Evet.
Öyle gözüküyor.
İyi, öyle öyle gözüküyor tabii.
Öyle gözüküyor.
Yani biz hep söylüyoruz.
Evet.
Yani sizler de şahitsiniz, basın olarak takip ediyorsunuz.
Ee, evet.
Orada böyle bir mücadele varken bizim oturma şansımız yok. Herkes bir bedel ödeyecektir. E benim şimdi Bayram kardeşim canıyla, en kıymetlisiyle bedel ödeyecek. E ben burada rahat oturacağım. Veya keyif yapacağım. Hayır, ben de siyasi bedel ödeyeceğim. Gece gündüz koşacağız. Bunu hep söylüyorum. Söylemeye de devam.